Merhaba, bugün sizlere Hatice Hanım'dan bahsedeceğim. Hatice Hanım düşme sonucu omuz eklemine çok yakın bir yerden pazu kemiğini kırıyor. Hastaneye kaldırılan hastama omuz askısı uygulanıp taburcu ediliyor. İyileşme sürecinde şiddetli omuz ağrısı ve hareket limitasyonu sebebiyle bize başvuruyor. Yoğun bir tedavi programına başladık. Şu anda hastam omzunu bağımsız ve ağrısız bir şekilde çok rahat hareket ettirebiliyor ve konforlu bir şekilde yaşamına devam ediyor. Şimdi sizlere Hatice Hanım'ın tedavi öncesi ve tedavi sonrası durumunu göstermek istiyorum.
Hatice Hanım, şimdi kolunuzu kaldırabildiğiniz kadar öne yukarı kaldırın. Tamam, indirelim. Şimdi yana yukarı kaldırın. Gövdeyi eğmeden. Tamam. Elinizi saçınıza götürün. Saçınızı tarayın. Tamam. Şimdi elinizi sırtınıza götürün. Tamam. Hatice Hanım, şimdi elinizi öne yukarı kaldırın. İndirebilirsiniz. Şimdi yana yukarı kaldırın. Güzel. Şimdi elinizi saçınıza götürün. Tamam. Şimdi de elinizi sırtınıza götürün. Tamam.